Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte yılbaşında sevdiklerinize, arkadaşlarınıza vesaire hediye alabileceğiniz kitaplardan bahsedeceğim. Size birkaç tane öneri vereceğim. İlk olarak burada tabii ki ben bir Colleen aşığı olaraktan iki tane Colleen Hoover kitabı önermek istiyorum. İlk olarak bu önereceğim kitap herkese uygun bir kitap değil. 18 yaş üstü birine hediye alacaksanız o kişi travmatik olaylardan çok etkilenmeyeceğini düşündüğünüz birisi ise ve ağlamayı seviyorsa, benim gibi ağlatan kitapları seviyorsa ona Bizimle Başladı Bizimle Bitti'yi hediye edebilirsiniz. Kesinlikle tek kelime dahi etmeyeceğim. Edersem ağlarım. Ağlamak istemiyorum. Sadece lütfen 2023'te <sighs> devam kitabını çıkartın. Birazcık atlaslanalım, birazcık mutlu olalım. Teşekkür ederim. Sonra önerebileceğim içeriği temiz <laughs> bir Colleen Hoover kitabı, yani çok fazla yetişkin içerik olmayan. Veya belirli sebeplerden ötürü babasının yanına gitmek zorunda kalıyor. Orada bir yaz geçirecek, sonra üniversiteye gidecek, hepsinden kurtulacak vesaire vesaire. Babasının yanına gittiğinde üvey annesi, işte babasının üvey kızı vesaire vesaire, onlarla tanışıyor. O ailenin içerisine girmiş oluyor. Orada Samson adında bir tane çocukla tanışıyor. Onların aralarında olan bir şeyler. Bu kitabın okuma vlogu yok. Hatta Umutsuz ve Yeni Bir Umut'un bile okuma vlogu var. Kanalımdan bu kitabın yok. Bu kitabı 2023'te yeniden okuyacağım. Ve okuma vlogu çekeceğim çünkü buna da ağlamıştım. Kesinlikle arkadaşınızı ağlatmak istiyorsanız alabilirsiniz, okusun. Sonra yine ağlatanlardan gidelim biraz. Biraz daha ağlatan, biraz daha. Kalbinin Peşinde. Bu kitabı asla önermekten vazgeçmeyeceğim. Çünkü herkesin okumasını istiyorum. Birazcık gölgede kalmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şu postitleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunun da okuma vlogu kanalımda mevcut. Yani okuma vlogunda, okuma maratonunda okumuştum. Ciğerlerim çıkmıştı 2023'te, yeniden okuyup ağlamak istiyorum. Sadece bunu özel bir maraton çekmek istiyorum. Kitabın yorumu kanalımda mevcut yine. Quinn'in erkek arkadaşı hayatını kaybediyor ve Trent, yani Quinn'in erkek arkadaşının kalbi Carlton adında bir gence naklediliyor. Carlton'ın bunlardan hiç haberi olmadığı bir zamanda Quinn Carlton'ın hayatına dahil oluyor. Carlton'ı görmek istiyor. Trent'in kalbinin nerede attığını görmek istiyor. Quinn onu hissetmek istiyor. Quinn erkek arkadaşının yakınındaymış gibi hissetmek istiyor. Çünkü onu çok özlüyor ve bir maceraya atlıyor. Delice bir maceraya. Kitap sizin böyle mahvediyor ya. Hani Ben bu kitabı okuduktan sonra kalbim bağışlamaya karar vermiştim. Çok etkiledi beni. Aşırı etkiledi. Aşırı duygusal. Arkadaşınızı işte artık aile ferdinizi kime ağlatmak istiyorsanız alın, okuyun, okusun, ağlasın. Sonra Şiirimin Her Kelimesi. Bu da çok güzel bir kitaptı. Kitabın belirli bir kısmından sonra yazar öyle bir şey yapmış ki siz okuduklarınızı tekrar okumak istiyorsunuz ve ne okuduğunuzu ciddi anlamda anlamıyorsunuz. Samantha popüler bir grubun parçası. Ama grup arkadaşlarından sakladığı bir sürü şey var. Aslında Samantha, Samantha değil de yazlıkçı Sam olmak istiyor. Yazlıkta yüzdüğü ve kendisi olabildiği rahat birisi. Sonra bir gün Caroline adında bir kızla tanışıyorlar. Arkadaş oluyorlar. Caroline ona gizli bir evrenin kapısını açıyor. Orada böyle şiir, yani bir böyle şiir kulübü gibi. O oraya onu götürüyor ve arkadaşlarıyla tanıştırıyor. Ve Samantha'nın bambaşka bir hayatı oluyor. Kitabın o malum kısmından okuyanlar bilir. Sonra o kadar ağladım ki bunda da. Gerçekten böyle bir şey hiç beklemiyordum. Yine böyle kalbi kırılsın ama aynı zamanda gülsün, eğlensin, karışık duygular yaşasın istediğiniz kişiye armağan edebilirsiniz. Sonra burada sizi kahkaha attıracak iki kitap var. Birincisi Filmlerden Daha Güzel. Filmlerden Daha Güzel'i okudum. 3,5 puan verdim. Neden 3,5 puan verdiğimi söyleyeceğim. Okuduklarımda, neler okuduğum videosunda anlatacağım size neden 3,5 puan verdiğimi. Bir sebebi vardı. 1,5 puan, 1,5 yıldız kırmamın. Zaten 3,5 puan, 3,5'unu da olaya değil de Wesley Bennett'a verdim. Yani sizi her koşulda güldürebilecek bir erkek olduğunu düşünmek bile güzel. Harika bir kitaptı. Yani harika bir karakterdi. Size kitap değil de diğer karakterimiz kız olan Liz yani. Liz birazcık böyle çekilmez bir kızdı ve ben çok itici buldum. Kendisini hiç sevmedim. Ama Wesley mükemmel. Aynı Colleen Hoover karakterlerine benziyor. Erkek karakterlerine. Zaten buradaki bütün postitler, gerçi göremiyorsunuz pembeli mavili ama bütün postitler Wesley'e ait. <laughs> Burada da Liz Eskiden aynı mahallede oturduğu Michelle Young okula geri dönüyor oraya. Ve Liz ona aşık, ilk aşkı. Sonrasında kapı komşusu Wesley, hayatı boyunca kapı komşusu olan Wesley ile bir anlaşma yapıyorlar. Onu yani Michelle Young'ı kıskandırıp Liz ile Michelle'in arasını yapacaklar. Böyle bir oyuna girişiyorlar. Aynı sevdiğim tüm erkeklere tarzında. Fake atıyorlar herkese. Sevgiliymiş gibi. Sonrasında işler tabii değişiyor ama gerçekten gülmesini istediğiniz bir arkadaşınıza hediye olarak alabilirsiniz. İkinci gülmesini istediğiniz ama altını çiziyorum, yetişkin içerikli bir kitap olduğu için yine önereceğiniz insan muhtemelen bu tarz şeyleri dert etmeyecek bir insan olsun. Bu da yeni okuduğum Nefret Mektupları. Charlotte Darling nişanlısı tarafından aldatılıyor ve gelinliğini ikinci el dükkana götürürken bir tane gelinlik buluyor. Onu deniyor. Çok beğeniyor. Sonra gelinliğin eteğinin ucuna sıkıştırılmış bir mavi bir notla birlikte bu notu yazan kişinin izine düşüyor, peşine düşüyor. Bu da bizi Reed'e yönlendiriyor. Bu ikisinin hikayesini okuyoruz. Gerçekten çok komikti, çok güldüm gerçekten. Ve çok duygusal bir kısım da vardı. Orayı da sevdim. Sonra bu önereceğim kitap, bunu alacağınız arkadaşınız ya da kime alacaksanız korku, birazcık fantastik bir korku. Bu tarz kitapları sevmeli ve ürkmemeli. Ürkütmeyin lütfen. 29. Odayı öneriyorum. Ya ben Jennifer McMahon'ı gerçekten çok seviyorum. Çok harika kitaplar yazıyor. Buna 5 yıldız vermedim, 4 yıldız verdim sonu için. Sonu bence bir tık daha wow olabilirdi. Amy, Pepper ve Margot, bunlar 3 arkadaş. Pepper ve Margot zaten kardeşler. Orada bir otelde, onların otelinde en güzel çocukluklarını geçiriyorlar. Sonra bir keşfettikleri bir korkunç bir sırla birlikte her şey bambaşka oluyor. Yıllar sonra bu sır onları tekrar bir araya getiriyor ama bu sefer Amy bir telefon ediyor ve oğlunu, eşini öldürdüğünü söylüyor. Sonrasında bütün her şey, bütün o sakladıkları, yıllar boyunca içinde tuttukları bütün sırlar açığa çıkıyor. Kitap gerçekten çok güzeldi. Sadece sonu bana istediğimi veremedi. Benim okuma tarzıma birazcık zıt düştüğü için ama gerçekten çok korkarak okumuştum. Ramazan'da okumuştum. Tırsa tırsa okumuştum. Kesinlikle seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Keşke konuşabilseydim. Sonra yine burada en az 29. Oda kadar korkunç bir kitap var. Yaşıyor.
Stella kalp nakli bekliyor. Uygun kalp ona naklediliyor. Ve her gün 17.08'de korkunç bir ağrı, korkunç bir kriz yaşıyor. Halüsinasyonlar görüyor. Korkunç oluyor yani. Berbat bir durumda. Okula geri dönüyor. Arkadaşları ona destek oluyorlar. Okula yeni biri geliyor. Yani sonuncu sınıfta ve pat diye geliyor. Aslında mümkün değil ama herkes şaşırıyor. Levi adında bir çocuk. Levi ile aralarında bir çekim oluyor. Ayrıca arkadaş grubundan Henry ile de aralarında bir çekim var. Ama Levi işleri bozuyor. Aşk üçgeninden nefret ederim. Özellikle kız karakterden birazcık nefret ettim. Ama kadın Chandler Baker o kadar korkunç yazmış ki bazı sahneleri irkilerek okudum. Yani Stella ilk önce kız böyle şizofren manyak bir şey sandım. Korktum kızdan. Ama ya sonuyla beni çok şaşırttı biliyor musunuz? Gerçekten paranormal, fantastik, korku, her şey vardı kitapta. Gerçekten böyle bu tarz ürkünç kitapları seven arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Sonra burada daha sevimli, daha tatlı bir kitap var. Bugün farklı olacak, Jesse Kirby'nin. Bu kitabı sahafta bulabilirsiniz ancak ama yine de önermek istedim. Belki nadir kitapta vesaire bir yerde denk gelirseniz kendiniz bile okuyabilirsiniz. Çok uzun zamandır, yani çok uzun zaman önce okudum. Çok bir şey hatırlamıyorum. Hatırladığım kadar bahsedeceğim. Bir öğretmen, sanırım İngilizce öğretmenim, öğrencilerin son sınıftakilerine bir günlük veriyor. Bu günlüğe bütün hayatlarını yazıyorlar. Şimdiki yıldaki toplayacak kişi de son sınıftayken iki sevgili kaza geçirip ölüyorlar. O ölen kızın günlüğünü buluyor. Bu günlükle birlikte o günlüğü okuyor. Ve aslında o balo kralı kraliçesi, işte sweetheart, hani o tatlı şeker çiftten çok başka şeyler olduğunu keşfediyor. Çok farklı olaylar olduğunu keşfediyor. Bu günlükle birlikte aslında çok farklı bir maceraya atılıyor. Sonunda ben çok şaşırmıştım. Çok sevmiştim. Sonra yine her zaman önerdiğim, önermekten asla vazgeçmeyeceğim İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi var burada. Bunun okuma video kanalımda mevcut. Lütfen izleyin. Çok fazla bahsetmeyeceğim. Sadece polisiye gerilim tarzında kitapları seven arkadaşlarınız varsa, hatta bu tarza yeni başlayan birisi varsa çevrenizde, hazır ikinci kitapta çıkmışken Epsilon'dan alabilirsiniz, hediye edebilirsiniz.
Andy Bell erkek arkadaşı Sal tarafından öldürüldü. Yani böyle bir dava var. Yıllar sonra Pippa büyüyor ve Sal'i tanıyor küçükken. Ve Sal'in masumiyetini bir proje ödevinde kullanarak Sal'in masumiyetini kanıtlayıp Sal'in ailesine huzurlu bir hayat vermek istiyor. Bununla ilgili küçük bir dedektifçilik oynuyor. Ve buna Sal'in erkek kardeşi Ravi'yi de davet ediyor. Yani Ravi'yi de dahil ediyor. Bu ikisi Sal'in masumiyetini kanıtlamak için gerçekten gereğinden fazla şey yapıyorlar. Ve sizi böyle küçük bir yolculuğa çıkartıyorlar. Gerçekten harika bir kitaptı. Sonra yine okuma vlogu olan, lütfen okuma vlogunu izleyin. Gerçekten spoiler yok. Spoiler olan yerlere spoiler yazdım zaten. Sanctuary var. Bunu da fantastik evrenleri seven arkadaşınıza, ayrıca bir cinayet, bir polisiye bir olay var. Bu tarz kitapları seven arkadaşlarınıza, aile ferdinize, artık kim alıyorsanız ona alabilirsiniz. Bunu da öneririm. Sanctuary kasabasında cadının kızı eski erkek arkadaşını bir partide öldürmekle suçlanıyor. Aileler ve onların çocukları birbirine karışıyor. 4 kişilik bir arkadaş grubu ve onların çocukları da arkadaşlar. <clears throat> Kızımız Harper, eski erkek arkadaşı Danny partide öldürmekle suçlanıyor. Sarah, yani Harper'ın annesi, kasabadaki tek cadı, bunun mümkün olmadığını düşünüyor. Çünkü en yakın arkadaşı Abigail'in oğlunun kendi kızı öldüremez. Bunu ispatlamaya çalışıyor. O kadar güzeldi ki, o kadar şaşırarak okudum ki lütfen okuma vlogunu izleyin. Gerçekten ben fantastik kitapları hiç sevmem ama cadılar, vampirler hariç yani bu kitap harika bir kitaptı. Gerçekten tam böyle film izliyormuş gibiydim. Harikaydı. Çok çok güzel bir kitaptı. Bunları öneriyorum size. Evet. Bu şekilde sakın düşme. Evet. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve bana video fikri verebilirsiniz. Fikirlere açığım. Bütün fikirlere açığım. Teşekkür ederim. Benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.